Uçmak yakın, güneşi takip et de gel. Her şey seninle başlar eğer istersen. Önce gözlerinde parlar güzel düşlerin, aç kanatlarını, rüzgarı dinle, koş gel. Ve açılıyor, açılıyor. Ardına kadar hep benim için, senin için bu kapılar.
Geleceğe açılan kapı. İstanbul Medipol Üniversitesi.
Geleceğe açılan kapıdan yeni bir yayında sizlerle birlikteyiz. İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüs'teyiz. Diş Hekimliği Fakültemizi ağırlıyoruz. Profesör Doktor Tamer Ataoğlu. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum.
Diş Hekimliği Fakültesi'nin genel bir fotoğrafını çekmekle başlayalım sohbetimize istiyorum. Nasıl bir eğitim müfredatınız var? Diş hekimliği eğitimini Medipol'de almayı düşünen adayları nasıl bir eğitim bekliyor?
Şimdi diş hekimliği programı beş yıllık bir eğitim süreci. Ancak Medipol Üniversitesi'nde İngilizce hazırlık sınıfı da var.
Hı hı.
Hem Türkçe hem de İngilizce bölümlerinde öğrenci olabilmek için belirli bir düzeyde İngilizce bilgisi gerekiyor.
Evet.
Ve bunun için de muafiyet sınavı var. Eğer muafiyet sınavında başarılı olamayan öğrenciler hem Türkçe bölümü için hem de İngilizce bölümü için hazırlık sınıfı okuyorlar. Hazırlık sınıfında eklersek eğitim süreci altı yıla çıkıyor. Bu beş yıllık süreçte yaklaşık beş bin saatlik bir ders yükü var.
Hı hı.
Bu beş yıla yayılan ve bunun da yarısı uygulamalardan oluşuyor. Kimisi klinik öncesi, kimisi klinik sonrası olmak üzere. Bu beş yıllık eğitimin ilk yılında ve ilk iki yılında temel tıp eğitimi alıyor öğrencilerimiz. Bu temel tıp eğitimi derken anatomi, histoloji, fizyoloji gibi. Ee, sonraki e, ikinci ve üçüncü yıllarında diş hekimliği e, dersleri e, ekleniyor üzerine. Üçüncü sınıftan sonra dördüncü sınıf ve beşinci sınıflarda ise klinik eğitim başlıyor. Bir, iki, üçüncü sınıflara biz preklinik, klinik öncesi, dört ve beşinci sınıflara ise klinik eğitim e, diye kabaca da ayırabiliriz. Bu e, tıp eğitiminin olduğu, tıp temel tıp eğitiminin olduğu bir ve ikinci sınıflarda eğitim tıp fakültesiyle paralel gidiyor. Yani aynı eğitim e, diş hekimliği fakültesinde de var. Bu nedenle e, ki Medipol Üniversitesi'nde bu mümkün. E, birinci sınıfta ikinci sınıfa geçişlerde diş hekimliğinden tıp fakültesine, tıp fakültesinden diş hekimliğine geçiş de mümkün. Yani bu tabii e, gerekli şartları sağlayan öğrenciler için geçerli. Ama bu paralellik yüzde sekseni çünkü üzerinde bir, bir paralellik var. Dolayısıyla diş hekimliği fakültesi öğrencisi tıpa, tıp öğrencisi diş hekimliği fakültesine geçiş sağlayabiliyor.
Evet.
Böyle de bir avantajı var.
Bu,
Hocam ne güzel anlattınız vallahi, hap gibi hayran kaldım. beş yıllık eğitim var. beş bin saat eğitim veriyoruz. iki bin beş yüz saat ortalama e, genel temel eğitime dair. iki bin beş yüz saatte uygulama.
evet,
Ortalama senede bin saat, ayda da yüz yirmi, haftada otuz saat eğitim veriyorsunuz.
Yo, yoğun bir eğitim.
Ben bir şeyi merak ettim. Şimdi hem İngilizce diş hekimliği eğitimi var bizde, hem Türkçe var. Türkçe'de belirli bir düzey, mesela hukuk fakültemiz Türkçe eğitimin, e, Türkçe hukuk fakültemiz yüzde otuz İngilizce.
Onu da söyleyecektim, siz hatırlattınız.
E, Türkçe diş hekimliğinde bir yüzde var mı?
Teşekkür ederim. Var. yüzde otuz İngilizce var.
Gene Türkçe eğitimde de yüzde otuz İngilizce var.
O nedenle hazırlık okumaları gerekiyor. Hatta Türkçe bölümünde eğitim alan öğrenciler de belirli düzeyde İngilizceye sahip olacaklar. Çünkü yüzde otuzu İngilizce. Onun ötesinde hastalarıyla iletişim kurarken mesela uluslararası, artık hep global düşünmemiz lazım. Yani e, uluslararası e, hastaları da olabilecek, bu hastalarıyla iletişim kuracak kadar, dersleri takip edebilecek kadar Türkçe eğitimde de e,
O zaman eğer İngilizceleri sıfırsa belki bir yarım dönem, belki iki, belki bir dönem ya da iki dönem İngilizce gene dil okulundan istifade etmeleri gerekiyor.
tabii kesinlikle. Evet.
Çok güzel. Medipol dişin artılarını konuşmak istiyorum hocam. Adaylar neden Medipol'ü tercih etsin? Diş okumak isteyen bir öğrenci neden Medipol?
Bir kere e, şöyle söyleyeyim, çok şey sayabilirim, çok neden sayabilirim. Mesela İstanbul'dan başlayabilirim il olarak.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben önce kendi kadromuzdan bahsedeyim. E, vakıf üniversiteleri içinde en geniş herhalde kadroya biz sahibiz.
Hı hı.
Yani yetmişin üzerinde e, öğretim üyemiz var ki bu eğitim kadrosunun da e, önemli bir kısmı tecrübeli, deneyimli.
Hı hı hı.
Genç arkadaşlarımız da var. Oldukça dinamik ve deneyimli ve çabuk şekil değiştirebilen bir fakülteyiz aslında.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani günümüz gereksinimleri mesela bu salgın döneminde adapte olabilmek adına mesela online eğitime hiç vakit kaybetmeden bir hafta sonra direkt e, geçebildik.
Evet. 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 Evet.
Yani bu bir bizim dinamimizin de e, göstergesi.
Hı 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 hı.
Ama onun ötesinde e, fakültede e, bizim fakültemiz, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, üniversitede e, yirmiye yakın program akredite olmuş durumda.
Hı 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 hı.
Diş hekimliğinde henüz akreditasyon alan hiçbir fakülte yok çünkü yeni kuruldu.
Hı hı. Hı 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 hı.
Akreditasyonu veren kurum da yeni kuruldu ve biz ilk başvuran fakülte olduk.
Hı hı. Hı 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 hı.
Ee, sanırım bu yıl içinde de akreditasyon gerçekleşecek. Yani e, bu ne demek? Ulusal akreditasyon ama e, diplomalarının ulusal olarak tanınması. Tabii bir sonraki aşamada uluslararası akreditasyonu e, hedefliyoruz.
O zaman neden Medipol'ün şöyle sebeplerini toparlayacak olsak, bir, İstanbul'da olması, iki, güçlü akademik kadro olması, üç, akademik e, kadronun güç gücünün art, artısından sonrasında e, akreditasyon sürecinde olması, bir de buna belki Medipol çok güçlü bir, tabii sağlıkta marka bir kuruluş, marka bir yer.
Neden çok?
Dolayısıyla e, arka planda çok güçlü diş hastaneleri olması sanırım önemli bir husus.
Muhakkak.
Eczacılıkta isterseniz hocam biraz uygulamanın öneminden bahsedelim.
Diş hekimliğinde.
Özür dilerim, diş hekimliğinde biraz uygulamanın öneminden, arka plandaki hastanelerin öneminden konuşalım sanıyorum.
Hı hı.
Diş hekimliği öğrencileriniz bu anlamda şanslılar.
Diş hekimliği e, evet, yani bir kere Medipol Üniversitesi sağlık alanında oldukça e, altyapısı güçlü bir üniversite.
Evet.
E, ve sizin de belirttiğiniz gibi mesela dişle ilgili e, bu hani kampüs hakikaten çok e, imkanlarıyla, altyapısıyla yine önemli ama biz eğitimimizi e, öğretim üyelerimiz e, üç ayrı noktada, yani büyük Mega Medipol Hastanesi'nde, e, Esenler Hastanesi'nde ve Unkapanı Hastanesi'nde faaliyetlerini sürdürüyor.
Evet. Hı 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 hı. Hı hı.
Dördüncü ve beşinci sınıfların klinik eğitimleri ise daha çok Esenler'deki hastanede, diş hastanesinde sürdürülüyor. Orada yaklaşık yetmiş küsür tane ünitemiz, diş ünitemiz var. O diş ünitelerinde e, hastalarını kabul ediyorlar ve eğitimlerini, klinik eğitimlerini Esenler Hastanesi'nde alabiliyorlar ve şunu da söylemek mümkün, e, hiçbir hasta problemimiz yok. Yani ilgi fazla, öğrencilerimiz hasta bulmakta da herhangi bir sıkıntı çekmiyorlar. Onu da belirtebilirim. Bu da önemli bir önemli bir ayrıntı
Genel, gen- genellikle diş hekimliği öğrencileri için tek hastane bulmak bile zor. Bizde üç tane hastane olduğunu ifade ettiniz.
var. Evet, ama ana ana e, omurga şey e, Esenler Hastanesi.
Esenler. Son olarak Medipol Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi bünyesinde bir simülasyon laboratuvarımız var. Hakikaten bizim de prestij mekanlarımızdan bir tanesi üniversite olarak. Çünkü ülkemizin en büyük ve en modern simülasyon laboratuvarlarından biri. Biraz ondan bahsedelim istiyorum.
Hay hay.
Biz konuşurken rejideki arkadaşlarımız simülasyon laboratuvarının da görüntülerini ekranlara getiriyorlar.
Hay hay.
Sanıyorum ilk yıllardan itibaren öğrencileriniz robot hastalar diyebiliriz belki bunlara. Robot hastalar üzerinde eğitimler görüyorlar değil mi hocam?
Evet. Şimdi diş hekimliğinde e, staj e, fakültedeki eğitim içinde yer alıyor. Yani diğer fakülte, mesela mühendis fakültelerinde başka bir kurumlara giderek staj yapıyorlar ama diş hekimliğinde öyle değil. Diş hekimliğinde bu beş yıllık eğitimin içinde stajda. Biz onun karşılığı tam staj demiyoruz ama klinik uygulama derslerimiz var. Bu klinik uygulama dersleri onları kapsıyor. Bizden mezun olan diş hekimi arkadaşlar yetkin olarak, yani herhangi bir hastayı alıp tedavi gereksinimini karşılayabilecek düzeyde mezun oluyorlar. Hedefimiz bu zaten.
Evet.
Dolayısıyla e, bu hasta üzerinde, insan üzerinde çalışmadan önce işte preklinik dediğimiz klinik öncesi dönemde e, ağırlıklı olarak üçüncü sınıfta, ikinci sınıfta başlıyor, ikinci ve üçüncü sınıfta e, robot hastalar üzerinde yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla girişimsel olduğu için mesela direkt hastasına e, dolgu yapıyor, direkt hastasının dişini çekiyor. Bunları yapabilmek için de önce e, robotlar üzerinde, takdir edersiniz ki her şeyi e, hastanın yanında tarif edemiyoruz, gösteremiyoruz.
Evet.
Mesela neresinde, hastanın neresinde oturacak, neresinde yer alacak, nasıl aleti nasıl kullanacak gibi çok detaylandırarak e, bir eğitim alıyor.
Evet.
Elinden gerekli, yeri geldiği zaman elinden tutarak, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Bu eğitimin sonunda tamam sen artık hasta alabilirsin aşamasına geldikten sonra kendilerine biz hastaları teslim ediyoruz. Çünkü sağlık ciddi bir iş.
Hı hı.
E, Bu eğitim mutlaka çok önemli bir aşama ve Medipol Üniversitesi olarak yüz yetmişin üzerinde fantom diyoruz, robot kafalar ve orada bir diş hekiminin çalıştığı ünitenin simülatörü var.
Evet.
Yani ne varsa aynı şeyler orada yer alıyor. Dolayısıyla bu büyük bir imkan. Ee, dediğim gibi çocuklar, öğrencilerimiz orada e, belli bir düzeye gelerek e, hasta karşısında bocalamıyorlar. Daha öyle örnek vereyim. Önemli bir aşama eğitimimizin.
Şöyle toparlayacak olursak hocam, beş yıllık diş hekimliği eğitimimiz var. Ee, hem İngilizce diş hekimliği programımız var hem de Türkçe var. Öğrenci ilk olarak hazırlıkla başlıyor. Hazırlık eğitiminden muafsa direkt diş hekimliği eğitime başlıyor.
Evet.
Birinci sınıfta temel dersleri alıyor.
Temel tıp dersleri.
İkinci sınıfta temel tıbba dahil olmak üzere artık e, diş simülasyon laboratuvarında uygulamalara başlıyor.
Temel tıp dersleri başlıyor.
Üçte ağırlıklı olarak gene simülasyon laboratuvarında robot hastaları üzerinde el pratiğini geliştiriyor.
Preklinik yani.
Artık dördüncü ve beşinci sınıfta ise Esenler Hastanemizde daha pratik ağırlıklı bir hasta bakmaya başlıyor.
Hasta bakmaya başlıyor.
Dolayısıyla beşten mezun ettikten sonra öğrenciyi e, klinik e, pratik olarak hasta gören bir diş hekimi olarak e, meslek hayatına başlıyor oluyor.
Evet. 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 Ben bir e, uyarıda bulunmak isterim. E, meslek seçerken aslında yani tüm öğrencilerin, aday öğrencilerimizin e, hangi mesleği işte gerçekten severek yapabilecekleri e, konusu çok önemli bir seçim.
Evet.
Yani çünkü insan ömrünün çok önemli bir kısmı mesleği e, yer kaplıyor ömründe. Dolayısıyla çok dikkatli olsunlar. Çünkü diş hekimi çok özel bir eğitim.
Evet.
Yani diş hekimi mezun olduktan sonra diş hekimliği yapar. Başka bir eğitim e, yani çok özel bir eğitim.
Evet. Evet.
Direkt diş hekimi yetiştiriyoruz. Onun için seçimde dikkatli olsunlar, biraz iyi düşünsünler. Ama şunu e, söyleyebilirim. E, pratikler ağırlıklı olduğu için eğleneceklerdi aslında.
Hı hı.
Yani çok sıkıcı değil, çok monoton, monoton değil.
Hı hı.
Evet biraz yoğun ama e, mezun olduktan sonra e, anlatacakları birçok anısı birikecek.
Evet.
Onu garanti edebilirim. Çok keyifli bir, e, çünkü ortam da keyifli.
Evet.
E, kendilerine başarılar dilerim. Öğrencimiz onları bekliyoruz.
Profesör Doktor Tamer Ataoğlu. Hocam çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli adaylar, kıymetli veliler, diş hekimliği fakültemizi ağırladık. İstanbul'da Medipol'de diş hekimliği eğitimi almanın avantajlarından bahsettiler. Bir de uyarıda bulundular. Diş hekimliği çok özel bir meslek. Bu mesleği tercih etmek isteyen adaylar iyi düşünsünler. Mizaçlarına uygun bir meslekse çok eğlenceli, çok şey öğrenecekleri bir müfredatla, beş bin saatlik programla onları Medipol'e beklediklerini ifade ettiler. Bir sonraki yayınımızda görüşmek ümidiyle.